Olsun. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Yıldızla Bedenin Fısıltısında bu akşam konumuz çocuklarımızla olan ilişkilerimiz ve bu ilişkilerde aramızdaki blokajlar nelermiş? Buna bakacağız Jean Adrienne arınma sistemiyle güzel canlar. Bir de buradan dedim bir alan açalım, şifa alanı. Hem bana hem burada olan canlara ve daha sonra izleyecek olan tüm bu canlara katkı ve şifa olsun. Sizden ricam bu çalışmanın size akması için YouTube kanalıma abone olmanız, YouTube kanalımda yorumlar yapmanız olacak güzel canlar. En azından bu şekilde bir al-ver dengesi kurmuş olursunuz. Size de şifa daha hızlı akar Allah'ın izniyle diyorum. Evet, konumuz çocuklarımız, çocuklarımızla olan ilişkilerimiz. Bu ara çok gündemde olduğu için hani bir e, agresiflik söz konusu, insanların üzerinde bir e, kızgınlık söz konusu. Hem bunlara dedim bir şifa olalım hem de kendi alanlarımızda da neler varmış bir bakalım istedim güzel canlar. Evet. Şimdi çalışmaya başlıyorum. Bu çalışmayı yapmaya izin var mı? Evet. Sonra kaynakla mı başlıyoruz? Kaynakla başlıyormuşuz güzel canlar. Bazen kaynakla başlatabiliyor. Evet. Öncelikle bir duamızı yapalım. Daha sonra yeniden tekrar bir soracağım güzel canlar.
Konumuz çocuklarımızla olan ilişkilerimiz ve çocuklarımızla olan ilişkilerimizdeki blokajlar nelermiş? Şimdi bu blokajların çözümlenmesine niyet edeceğiz. Jean Adrienne arınma sistemiyle yapacağımız bir çalışmadır. Ee, bu çalışmanın sizlere katkısı olması için YouTube kanalıma abone olun ve çalışmanın altına yorumlar yapın güzel canlar. Daha sonra izlediğinizde merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, niyet ederek çalışmamıza başlıyoruz. Sevgili Allah'ım, bizleri bu konuyla ilgili sana teslim ediyor ve tüm yardımlarını istiyor ve talep ediyoruz. Bizlerin yükselişe giden, yolumuzu engelleyen herhangi bir şeyin ve tüm şeylerin kaynağına götürülmesini diliyoruz. Buradaki konumuz çocuklarımızla ilgili olan tüm blokajların arındırılmasına, istediğimiz konuyla ilgili her şeyin, öfke, kızgınlık, ne varsa bildiğimiz bilmediğimiz çocuklarımızla ilgili her konunun arındırılmasına niyet ediyoruz. Senden bunların kaynağına götürülmesini diliyorum ki bunların yaratılmış oldukları yerde zaman içerisinde ileriye ve geriye doğru tüm gerçekliklerde benim burada bulunan canlarım ve daha sonra izleyecek tüm canların ruhunun en yüksek iyiliği için arındırabilelim. Benim istencim değil, senin istencin olsun. Benim istencim değil, senin istencin olsun. Benim istencim değil, senin istencin olsun. İki kaşımızın ortasına üçlük yapıyoruz güzel canlar. Ruh hemen bilgiyi aldım diyor. Teyit ediyoruz. Yine soralım, kaynak dosyasıyla mı başlıyoruz? Evet, kaynak dosyasıyla başlıyoruz. Hemen kaynağı vermek istedi. Demek ki kolay çözümlenecek. Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü? Dördün biri, dördün ikisi, dördün üçü, dördün dördü, dördün beşi, dördün altısı, dördün yedisi. Evet. Lanetin kaynağına geri dönmesi diyor. Kötü niyet diyor. Hemen şöyle üçlük yapalım. Kaynağımız bir nalet varmış. Kaynağa geri dönmüş. Hemen şimdi olgumuza bakacağız. Bunun üzerine olgu nasıl gelişmiş? Hemen bakalım olgumuz neymiş? Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü? Dördün biri, dördün ikisi, dördün üçü, dördün üçü.
Çocuğun veya sevilen başka birinin elinden alınması diyor. Üçlük yapalım güzel canlar. Ruh tepkimiz ne olmuş buna? Hemen ona bakacağız. Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü? Dördün biri, dördün ikisi, dördün üçü, dördün üçü. Travmadan dolayı içsel değerler ve yetenekler kapatıldı diyor. Üçlük yapalım. Arınmalarda hepsi şifalanacak şimdi. Başka olgumuz var mı? Başka olgumuz var mı? Hayır, yokmuş. Çok güzel. Merhabalar. Hemen bir arınmamız var. Onu da yapalım. Daha sonra sohbet de edeceğiz güzel canlar. Arınmalara gidiyoruz. Arınma. Şükürler olsun. Evet. Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü? Dördün biri. Dördün ikisi. Dördün üçü. Dördün üçü. Hemen bakıyoruz. Tanrı'dan, Yüce Allah'tan bedeninde ve alanında bulunan aynaları kaldırmasını talep et diyor. Burada gözlerimiz kapalı, teslimiyetteyiz. Yüce Yaradan'a teslimiz. Rabbimizden şu an bedenimizde ve alanımızda bulunan bütün aynaları kaldırmasını talep ediyoruz. Tüm aynaları. Bir şey daha var. Tanrı'dan bedeninde ve alanında bulunan ıslak kara halat veya kurtçukları kaldırmasını talep et. Gözlerimiz kapalı, teslimiyetteyiz. Bedenimizden, sırt bölgemizden, tüm bölgeden ıslak ve kara halatların çekildiğini görün. Kurtçukların tamamen serbest bırakıldığını görün ve tüm aynaların kaldırıldığını görün. Buna şahitlik edin güzel canlar. İşlem devam ediyor. İşlem devam ediyor hala. Evet. Üçlük yapabiliriz iki kaşımızın ortasına. Başka arınma var mı?
Başka arınma var mı? Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü? Dördün biri, dördün ikisi, dördün üçü, dördün dördü, dördün beşi, dördün altısı, dördün yedisi. Tüm yaşamlardan gelen eski bütün kontratların temizlenmesini talep et. Bağlı olduğun her şeyi serbest bırak diyor. Burada gözlerimiz kapalı, Yaradan'ın huzurundayız. Önümüze bir sürü kontratlar gelsin. Bu kontratları tek tek yırtalım. Seni serbest bırakıyorum, kendimi serbest bırakıyorum. Seni serbest bırakıyorum, kendimi serbest bırakıyorum. Diyerek bu kontratların tamamını yırtalım. Yanan bir ateş görelim güzel canlar. O ateşin içerisine atalım. Bununla ilgili bağlı olduğunuz zincirler vardır, halatlar vardır. Bildiğimiz bilmediğimiz her ne varsa hepsini serbest bırakın. Siz sadece niyet edin. Beşinci boyut ötesindeki ruhsal dostlarım bu konuyla ilgili bütün eski kontratların temizlenmesini, bağlı olduğun her şeyin serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Üçlük yapalım. Başka arınma var mı? Başka arınma var mı? Teslimiyet. Başka arınma var mı? Dördü, dört, üç, iki, bir. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Dördün biri, dördün ikisi, dördün üçü, dördün dördü, dördün beşi, dördün altısı, dördün yedisi, dördün sekizi. İlgili herkesi affet diyor. Şöyle üçlük yapalım. İlgili herkesi gözümüzün önünde bir sürü insanlar görelim, atalarımızı görelim, bütün toplulukları görelim ve hepsine sizi sevgiyle affediyorum. Hizmetleriniz için teşekkür ederim. Kattıklarınız için teşekkür ederim. Sizi sevgiyle affediyorum deyin güzel canlar. Var mı başka arınmamız? Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü? Dördün biri, dördün ikisi, dördün üçü, dördün dördü, dördün beşi, dördün altısı, dördün yedisi, dördün sekizi. Evet, yine geldi. Tam bir teslimiyete geçelim. Yaradan'ın huzurundayız. Bu konuyla ilgili zaten kaynak neydi? Naletti. Naletin kaynağına geri dönmesiydi. Bu konuyla ilgili herkesi affediyorum.
Demeniz yeterli olacak. Kalbinizden, kalbinizde pembe pembe ışıklar görün. Kalbiniz sevgiyle dolsun. Ne kadar kızgınlıklarınız, kırgınlıklarınız varsa hepsini kalbinize toplayın ve onu siyah bir top halinde görün. O siyah topu pembeye dönüşene kadar pembe rengini onun içerisine katın, katın, katın. Ve arkasından bu pembenin Allah'ın nuruna, bembeyaz ışığına dönüşmesine izin verin güzel canlar. Üçlük yapalım. Var mı başka arınmamız? Başka arınmamız yok. Şükürler olsun. Çözülüm var mı? Çözülüm var mı? Çok şükür. İşleme süresi var mı? İşleme süresi de yok. Çok şükür. Ev ödevi var mı? Ev ödevimiz var. Bugün ev ödevi veriyor. <coughs> Bakalım neymiş ev ödevi? Bir mi? İki mi? Üç mü? Dört mü? Dördün biri, dördün ikisi, dördün üçü, dördün dördü, dördün beşi. İçimizdeki çocuk. Böyle kartlar vardır güzel canlar. İçimizdeki çocuklarla ilgili. Ee, şimdi ben şöyle yapacağım. İçimizdeki çocukla ilgili bir kart çek demiş ve e, verilen yönlendirmeyi izle demiş. Şöyle yapabiliriz. Kendimiz içimizdeki çocuğu karşımıza alalım şu an. Onu pembe pembe sevgi enerjisiyle dolduralım. Onunla birlikte şu an bir oyun oynayalım. Ona sarılalım. Onun en sevdiği yiyeceklere ona ikram edelim. İstediği ne varsa hepsini şu an önüne koyalım. Bir masa kuralım onun için. Ve masada o otursun. İçimizdeki çocukla şöyle çok güzel bir sohbet edelim. Onun kır, kırılmış parçalarının hepsini sevgiye dönüştürelim. Ona cesaret verelim, sevgi verelim. İçimizdeki çocuğa kucağımıza alalım. İçimizdeki çocuğu. Onunla bu gece uyuyalım, olur mu? Üçlük. Ev ödevimiz bu. İçimizdeki çocuk çıktı. <laughs> Bundan daha güzel nasıl olur? Şimdi kutsama var mı? Kutsamamız da var mı? Hemen kutsamamıza bakalım.
Evet. Bir, iki, üç. Üçün biri, üçün ikisi, üçün üçü, üçün dördü, üçün beşi, üçün beşi. Günahta, günahkar olmaktan özgürleşme diyor. Üçlük yapalım. Çok şükür üzerimizdeki arındık, şükürler olsun. Başka kutsama var mı? Bir, iki, üç. Üçün biri, üçün ikisi, üçün üçü. Üçün üçü. Kişinin otorite ve gücünün geri gelmesi, kendine güven, ayağa kalkıp sorumluluk alabilme cesareti diyor. Üçlük yapalım güzel canlar. Biraz önce ev ödevimiz içimizdeki çocuktu. Lütfen içimizdeki çocuklar için bugün uyumadan önce muhakkak bir şeyler yapacağız. Başka kutsamamız var mı? Evet. Bir, iki, üç, dört. Dördün biri, dördün ikisi, dördün üçü, dördün dördü. Allah'a ve kendine güven, değişme ve niyetin tezahürüne izin ver diyor. Üçlük yapalım iki kaşımızın ortasına. Var mı başka kutsamamız? Başka kutsamamız yok güzel canlar. Evet, şükürler olsun. Şimdi kapanış duamızı yapacağız. Şifa şükürle olur. Arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Yaradan'ın huzurundayız. Gözlerimizi kapatalım ve taç çakramızı açalım. Başımızın üzerinden ruh yıldızından gelip tepe çakradan nazikçe içimize girip akan yaratıcı kaynağın Allah'ın sevgisini duyumsayalım. Onun içimize akmasına, tanrısal hattımızı ve tüm çakralarımızı doldurmasına, şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin verin. İzin veriyorum. Her hücremize akarak kusursuz hücrelerimizin kusursuz mavi kopyalarına geri döndürülmesine izin verin. İzin veriyorum. İçimizden dışarıya akarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerimizi doldursun. Şimdi Allah'a, meleklere, rehberlere, yüksek benliğimize, takımımıza teşekkür edip derin bir nefes alıp nefesi kalbimizden dışarı verelim. Dünyadaki tüm algılama ve algılama yollarımızın, tüm referans noktalarımızın ve ızgaralarımızın güncellenmesini diliyorum. Varlığımızın, tüm sistemlerimizin düzeylerine, bileşenlerinin dengelenmesini ve stabilize edilmesini diliyorum. Elektriksel ve manyetik bileşenlerin de dengelenmesini ve stabilize edilmesini diliyorum. Ve sizi gökkuşağı ışık tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın benim, sizin, daha sonra izleyecek olan tüm canların ruhsal, evrimsel durumumuz için hangi derece olması uygunsa o derece nazikçe özümsenmesini diliyorum.
Öyle olsun ve öyledir. Öyle olsun ve öyledir. Öyle olsun ve öyledir. Bizim istencimizle değil, Rabbim senin istencin olsun. Öyle de oldu, şükürler olsun. Üçlük yapalım güzel canlar. Nefes alıp şu ana dönebiliriz. Gözlerimizi açabiliriz. Zaten arınmalarda genelde gözler kapanıyor güzel canlar. Gözümüz açıkta bu çalışmayı yapabiliyoruz. Kısa ve net oldu çalışmamız. Çok şükür. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Ee, Halil Bey selam vermiş. Mehmet Bey selam vermiş. Merhaba demişler. Merhabalar. Çalışmada olduğum için cevap veremedim. Çok teşekkür ederim. Katkınıza şükran. Sizler de bu çalışmayı istediğiniz anda uygun bir vakitte yapın. Başından sonuna kadar yapın. Hediyeleri nelerdir? Çok şükür. Her şey değişsin, dönüşsün, şifalansın. Konumuz çocuklarımızla ilgiliydi. <coughs> Affedersiniz. Aslında bu konuyla ilgili konuşmayı da seçiyorum. Çünkü e, bazen o kadar çok, bakın konu kaynak, naletin kaynağı geri dönmesi çıktı. Hani o kadar çok kendimize, çocuklarımıza kızabiliyoruz ki, naletler edebiliyoruz ki, e, yani farkında olmadan ya, ya da bir atamız yapmış olabiliyor bir çocuğuna. Zaten konuşan çözüldü, şükürler olsun. Ama bizler de insan olarak farkındalıkla cümleler kurmayı seçelim artık. Çünkü bilinç seviyemiz yükseldikçe, farkındalığımız arttıkça her şey bizim için daha kolaylaşıyor ve çocuklarımız için de öyle oluyor. Şükürler olsun. Ee, onlar Allah'ın bizlere emanetidir. Biz de Rabbimizin emanetiyiz. Rabbimize emanetiz. Onların hayat yolculuğunda onlara eşlik ederken ruhlarını özgür bırakalım. İradelerini onlara bırakalım. Ee, onların da bir bilinç ve seçim yaparak burada olduğunu bilelim. Ee, onların hayatlarını kolaylaştıralım. Kendi hayatımızı da kolaylaştıralım. Kendi irademiz kendimizindir. Çocuklarımızın iradesi de belli bir yaş seviyelerine gelmişlerse, hani on yedi on sekizi geçtikten sonra da yani çok fazla üzerlerine gitmemeyi seçmemiz gerekiyor güzel canlar. Kendi seçimlerine izin vermemiz gerekiyor. Biz onların seçimlerine izin verirsek onlar da bizim seçimlerimizde bizleri daha kolay desteklerler güzel canlar. İlginç bakış açısı diyelim yine de. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir diyelim. Bu çalışma bütünün hayrına burada kalacak. Umarım çok çok cana ulaşırız ve çok çok can böyle bir sorun varsa bu sorunu bu videoyla çözümlenmiş olur Allah'ın izniyle. En sevgili emanetsiniz. Yıldızla bedenin fısıltısında Bugün böyle aktı. Bakalım bundan daha güzel nasıl olur diyorum. Mantramızı da söyleyelim olur mu uyumadan önce? Hayatın tümü sana, bana, hepimize kolaylık, keyif, neşe ve ihtişamla gelir. Bunu başını değiştirerek söyleyebilirsiniz. Sağlığın, huzurun, bolluğun, bereketin, paranın, aşkın, sevginin tümü bana kolaylık, keyif, neşe ve ihtişamla gelir diyebilirsiniz. Nasıl isterseniz en az otuz kere söyleyin. Söyledikçe farkındalıkla alanda daha güzel şeyler açılıyor çünkü. Hayatın tümü sana, bana, hepimize kolaylık, keyif, neşe ve ihtişamla gelir. Huzurun, sevginin, bolluğun, bereketin, şifanın tümü sana, bana, hepimize kolaylık, keyif, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan daha güzel nasıl olur? Bundan daha güzel nasıl olur? Ben nasıl bu kadar şanslı oldum? Sen nasıl bu kadar şanslı oldun diyorum. Evet, en sevgili emanet. Hoş kalın, sevgiyle kalın. Beğeniler yapın olur mu? YouTube'a da abone olun lütfen ki bu çalışmada da sizlere de daha hızlı bir akış gerçekleşsin güzel canlar. Görüşmek üzere.